Yani bu eğitim süreci ne kadardır?
Hı hı.
Süreç nedir yani burada? Yani ne bileyim beş ay mı, altı ay mı, yedi, iki yıl mı nedir yani?
Doğrusunu söylemek gerekiyorsa bu herkesin çok önem verdiği, yani buna bize gelen öğrencilerin, evet, herkesin sorduğu bir soru bu ama inanın bu çok, e, doğrusunu söylemek gerekiyorsa kişiden kişiye çok değişen bir şey.
Herkesin sorduğu soru.
Değişir tabii. Yani dilde bir yetenek olayı yalnız.
Çok değişiyor.
Yani dil
Evet, biraz öyle.
Kesinlikle.
e, konuşma bir yetenek. Nasıl resim yapmak yetenekse, ne bileyim müzik yapmak yetenekse, dili de öğrenmek bir yetenektir. Yani beynin bir yapısının ona doğru açık olması lazım.
Aynen öyle ama bir de şöyle demek istiyorum. Yani bu yetenek hani e, nasıl desem, yani bir şey değil. Bazılarının belirli alanlarda, yani İngilizcenin içinde belirli alanlarda yetenekleri daha çoktur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğer e, alanlarda yeteneği biraz daha azdır.
Anladım.
Ortalama ama olarak ne kadar sürüyor bilmiyorum yani.
on on bir ayda bütün sistem bitiyor.
Yani bir yıl sürüyor.
Maksimum.
Maksimum bir yıl sürüyor. Bir yılda insanlar bir dili öğreniyor.
Sıfır. Evet, İngilizce seviyesi sıfır olan bir kişi
Bir de insanların beklentileri çok değişebiliyor.
Çok iyi. Hı hı.
Mesela bazıları üç ay içinde bile çok memnun kalıyorlar. Ya ben basbayağı konuşuyorum, çok iyi oldu diyorlar.
E tamam budur yani.
yeter diyorlar.
Eğer bir
Evet.
Tabii.
adım atıp eğer onu kazanıyorsa ondan sonra inadına başlar daha iyi olmak için.
Devam. Tabii.
Yani o büyük bir hırstır. Ondan sonra kopar gider o da.
Tabii.
Ama bu metodun bir de en iyi yanlarından biri bence çok kısa bir zaman içinde öğrenci kendisi algılayabiliyor. Hani ne kadar zamanda ben nereye gelebileceğim?
Motive ediyor.
Çünkü ne konuşabildiğini kısa bir zaman içinde görüyor.
Peki Levent Hocam, ben sana şöyle bir şey sorayım. Tabii onu bunu e, Çiler Hocam da devreye girebilir. Ben geldim, sizin kapıyı çaldım.
Hı hı.
Neyse işte kaydımızı yaptırdık. Fiyatları sormuyoruz.
Hı hı.
Geldik. E, kaydımızı yaptırdık. Sıfır bir öğrenciyim ben. İngilizce hiç bilmiyorum. Benim bu metotla İngilizce öğrenme şansım var mı?
Kesinlikle var. Zaten metot bunun üzerine kurulu. Yani sıfır İngilizce bilen birinin e, öğrencinin üzerine kurulu.
Daha kolay oluyor o zaman, öyle mi?
Bazılarına göre daha kolay. Çiler Hanım'a göre daha kolay. Benim bu konuda kesin bir yorum yapamıyorum açıkçası ama Çiler Hanım mesela...
Ben en sevdiğim.
Peki ama siz o hemen sözünüzü alın size.
<laughs> Şimdi neden benim için daha kolay? Ee, sıfır olan öğrenciler Türk öğretmenlerle başlıyor. Daha sonra ne, Levent Hocam gibi native speaker'larla, yani ilk dili, ana dili İngilizce olanlarla devam ediyor.
Hmm.
Biz e, Türk öğretmenler olarak sıfır öğrenciyi daha iyi, daha e, benimsiyoruz.
Öğretim önemsiyorsunuz tabii.
Neden? Çünkü e, o eleştirmiyor.
Şu şuna benzemiyor mu hocam?
Ha.
Eğer çocuk e, ilkokul bire başlamadan önce evde anne baba zoraki iki çarpı iki bir artı bir ikiyi öğretir.
Evet.
Çocuk da okula geldiği zaman o metoda göre hoca esas öğretmeyi gösterdiğinde hayır bu böyle dediği zaman kafası karışır. Ama sıfır gelen bir çocuk biraz geç alır ama aldığı zaman da sistemi yakalar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok daha iyi yönlendirebiliyoruz.
Tamam.
Aynen öyle, evet.
Bize çok daha fazla güveniyorlar. Zaten dediğim gibi öğrenci geldi, daha bir hafta sonra aşağı yukarı üç ay sonra nerede olacağını biliyor.
Tamam.
En güzel yanı bu. Yani hani biz ona üç ay sonra burada olacaksın dememize gerek yok. Sistem ona bunu söylettiriyor zaten.
Sizin bu sistem, e, sistem pardon, bu eğitim kurumunuz nerede İstanbul'da?
Beşiktaş'ta. Beşiktaş merkezde.
Beşiktaş'tasın. Beşiktaş merkezdesiniz.
Evet. Evet.
Yani oraya, oraya da gelip rahatlıkla sizinle irtibat kurabilirler.
Aynen öyle. Hı hı.
Peki başka bir şeye girmek istiyorum. Şimdi Burada biraz evvel konuşuyoruz işte Türkiye'de okuyor, İngiltere'ye gidiyor falan. Benim biraz kafam karıştı orada da. <laughs> Şimdi Türkiye başlangıçta ve İngiltere bitişli karma bir eğitim programınız var mı? Ki var oldu, çıktı ortaya.
Var. Evet, evet.
Var mı kelimesini, cümlesini geriye alıyorum. Şimdi Türkiye'de başlıyor ve İngiltere'ye gidiyor. Bu hikayeyi bir anlatır mısınız bize?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle e, iş dünyasına yönelik e, bir sıkıntı var. İş dünyasında çalışıyorlar. Artık e, Türkiye globalleşiyor.
Hı hı.
Bankalarımız, ilaç firmalarımız, tekstillerimiz artık yabancı firmalarla kardeş oluyorlar. Ortak çalışıyorlar. Bu neyi gerektiriyor? Kağıt üzerinde İngilizce bilmekten ziyade İngilizceyi aktif olarak konuşur hale ge- ge- e, gerektiriyor.
Hı hı.
O zaman insanlar ne yapıyor? Ama ben çalışıyorum. Benim iki yıl zamanım yok diyor.
Hı hı.
Bir yıl zamanım yok diyor. O zaman diyoruz ki üç ay gel. İki ay burada çok yoğun gel. Bir ayda git orada pratiğini yap. Daha sonra gelen e, mesela mesai arkadaşına, gelen müdürüne veya sende alt konumda bulunan bir e, yabancı insanla yemeğe çık. E, prezentasyonunu yap. E, seminerlere git ve her şeyi anla.
Hı hı.
Bu kadar hızlı bir sistem. Bu iş dünyasına tamamen yönelik. Ama şunu da söylüyorum. Eğer öğrenciyse ve üniversiteden yeni mezunsa dil işini üç aya sıkıştırmaz. Çünkü e, daha genç, çok taze beyin. Zamanı var. Hayata at, atılması için belki bir iki senesi var. Bunu uzun zamana yayarsa, bir de üstüne kendine İngilizce öğrendikten sonra e, ülkesine geri döndüğünde ona fayda sağlayacak bir sertifika programı, M B A gibi programlara katılırsa ileride hani dediğimiz, deminki bahsettiğimiz grubun yaşadığı hiçbir sıkıntıyı yaşamaz.
Sıkıntı yaşamıyorsun.
Aynen öyle.
Peki bu metot da tabii ki şimdi bir de sisteme sınıfınız, kaç kişilik sınıflarınız bir kere? Sınıf.
Birebir.
Ha, birebir yapıyorsunuz, tamam.
Birebir o ya da maksimum dört kişi.
Bunu bakın bunu bunu açalım. Yani birebir, yani zaten sistemde dört kişiyse bile bunun sistemde adı birebir eğitimdir.
Yani. Maksimum.
Bu çok önemli. E, demek ki butik tarzı bir çalışma söz konusu.
Evet.
Bu tabii bir artı sizin kurum için. E, eğer bana on kişi deseydiniz ben ona göre konuşacaktım. Kurumunuz demek ki butik tarzı çalışıyor. Bu çok büyük bir artı.
Evet.
Öğrenci birebir de çok daha geniş olayı öğrenir. Bir de teklediği zaman ya da zorlandığı zaman sizinle rahatı, rahatlıkla irtibat kurup olayı götürme şansına sahip olur.
Baş.
Siz kısacası onun her şeyini biliyorsunuzdur anlamına geliyor bana.
Hı hı.
Peki bu metotta birebir de yapsanız ya da dört kişiyle de olsa herkes başarılı olabiliyor mu?
Oluyor diyebilirim. Herkes e, tabii ki seviyeler değişiyor.
Hı.
Yani kimin e, kimine göre işte bir yere gelmek başarıdır, diğerine göre oraya.
Şimdi bu neye soru biliyor musunuz size? Şimdi başarılı oluyor mu dediği zaman tamam başarılı oluyor. Şimdi herkes de şunu zanneder sevgili izleyiciler. Derler ki aa, hepimiz ana dili gibi İngilizce. Hayır. Herkesin kapasitesine göre aldığı bilgiye göre sonuçta başarılı olup olmama var. Ha biri şu kadar da başarılıdır, biri bu kadardır, biri bu kadardır.
Hı hı.
Niye? Altyapının getirdiği bir olay ya da algılamasının getirdiği bir olay. Ama sonuçta Tekrar soruyu size yöneltiyorum. Öğrencinin durumu ne olursa olsun ilk başlangıcına göre bir noktaya baktığımızda başarılı olma şansı yüksek herhalde, değil mi?
Çok yüksek ve ben şuna inanıyorum. Bu belki bizim şirketimiz hani çok da büyük, büyük olmamasından kaynaklanıyor. Yani büyük değil derken birebir ders veriyoruz ve bu yüzden biz her gelen öğrenciye gerçekten çok önem veriyoruz ve ben hoca olarak yani gerçekten hani onlar para veriyor sonuç olarak gelip öğrenmek için.
Ama butik tarzı çalışmanın bir sıcaklığı vardır. Yani o sıcaklığı sakın kaybetmeyin. O sıcaklık kaybolursa ha, daha çok öğrenciniz olur ama başarı yavaş yavaş düşer.
Hem hem sıcaklık var hem de gerçekten e, yani karşındaki para veriyor, İngilizce öğrenmek istiyor ve ben yani ana amacımı o kişiyi en kısa zamanda İngilizceyi konuşturabilme hale getirmek olarak görüyorum.
Doğru.
Benim aslında tek gördüğüm bu olduğu için bu yüzden gelmeden evvel biraz hani endişeliydim, acaba ne soracaklar, nasıl cevap vereceğim?
Hı hı.
Çünkü çok geniş yayılıyor böyle uzun zaman olduğunda. Çünkü ben kafamda bir tek bunu görüyorum. En kısa zamanda o kişiyi İngilizce konuşturabilmek ve bütün enerjimi buna vermek.
Evet. Doğru. Peki hanımefendi, şimdi Türkiye'deki eğitim sisteminde ilkokul üçten itibaren yabancı dile ağırlık başlıyor ve gittikçe de genişleyen bir sisteme